Şimdi ben bir aylar sonra gittim geldim. Ee, kitaplığımın nevri kaymış. Ben böyle bırakmamıştım. Kitaplar çıkmış gelmiş. Yani bunlar benim yüzümden değil yani. Bir ara <laughs> eski hale döndürmem lazım. Neyse. Aile evine geri döndüm. Aydın'a geldim yani. Önümüzdeki hafta ama yaz okuluna gidiyorum. Güzel. Güzel bir zaman gerçekten. Herkese selamlar. Bugün bir kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Aylar oldu. Belki de bir sene oldu. Bilmiyorum. Ben yine bursumu kitaplara yatırdım ve on bir tane kitap aldım. iki bin iki yüz T L etti sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış olursa buralara bir yerlere yazarım zaten. Editle düzeltirim. Amazon'dan yaptım alışverişimi. Fakat ben bu kutuyu kaldıramıyorum. Çünkü kutu zaten kutu olarak değil, karton parçası olarak geldi. Yani şöyle diyeyim. Şu şekilde altı yarık bir şekilde geldi. Yani. Yani bunun içinde on bir tane kitap var. Ve gördüğünüz üzere buralar gitti falan. İlk defa Amazon'un e, kargolamasından nefret ettim açıkçası. <laughs> Hiç memnun kalmadım. Yani şöyle diyeyim, kapak şu. Yani annem taşırken bunun olacağını düşünmüyorum. Hani. O yüzden ilk defa eksiye düştü benim için. Yani kontrol ettiğimde de en son hiçbir kitabıma zarar görmemiş. Ama bunu yapmamın üzerinden beş gün falan geçti. Pazar günü sipariş ettim. Salı günü geldi. Alışveriş videosuna geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Normalde bizim bu hafta, şimdi bu videoyu yayınladığımızda bizim okuma maratonu bitmiş olacaktı. Ve ben ilk defa dedim ki okuma maratonu için ayrı bir video çekmeyeyim. <laughs> Okuma maraton şartlarını belirlediğim YouTube'a uzun bir video halinde çekmeyeyim. Shorts'a atayım dedim ve çoğu insan da görmemiş. Yani insanlar okuma maratonu mu yapıyorsun? Şartlar nerede? Ben YouTube'da kanalına baktım, göremedim dediler. Ben de ilk defa bir Shorts'a atayım dedim. Kimse görmemiş. Demek ki buradan da ders çıkardık. Shorts'a atmayacağız bundan <laughs> sonra. Yani bu tarz videoları hem Shorts'a kısa versiyonunu atarım hem de uzun versiyonunu atarım YouTube'a diye düşündüm. Asıl kanal yerine. Ama maratonda hem benim geçirdiğim bazı rahatsızlıklardan dolayı hem de işlerden dolayı da vakit bulamadığım için bir karar aldık maraton grubunda ve maratonu beş gün uzatmaya karar verdik. Yani Cuma'ya kadar. Bu pazara kadar da olabilir bu arada. Ben Cuma günü Ankara'ya geri döneceğim için aslında beş gün daha uzatmaya karar verdik. Yani siz bu videoyu izlerken bizim hala maratonda beş günümüz var. Hala katılmak isterseniz şartlar videosunu Shorts bölümündeki en son videom olarak bulabilirsiniz. Sen TikTok hesabımda da bu arada paylaştım. Oradan da beni takip edebilirsiniz kitap içerikleri istiyorsanız. Oradan da kısa videolar halinde atıyorum. Yani hala katılabilirsiniz. İlla şartlara uymanıza gerek yok. Önemli olan beraber kitap okumak ve Telegram grubunun linkini de açıklamalar kutusuna koyacağım. Yorumlara da sabitlerim diye düşünüyorum. Ben hala ikinci kitabımı bitirmeye çalışıyorum. Haşhaş Savaşı okuyorum şu an. Okumaya çalışıyorum.
Yani o yüzden de bir yandan da okumayı çok istediğim kitaplar var bu maratonda ve ondan dolayı da şey yaptım. Yani dedim ki uzatalım. Hem siz de katılmadıysanız hala katılın diye yaptım bunu. Şimdi kitaplarımıza geçelim. Çok güzel kitaplar aldım. Zaten öyle bir alışveriş listesi yaptım ki yani aylardır çıkmasını beklediğim, çıkmış haberim yok falan dediğim bütün kitapları aldım. Ve bir anda listem doldu. Kaç T L'ye aldığımı buralara bir yerlere yazacağım yine. Çünkü unutuyorum. Ama yani bazı kitapları bilerekten ciltli almadım. Çok pahalı diye. Bazıları bana çok fahiş fiyata geliyor. Hani o kadar ciltli kitaplar olup da ucuz olanlar da var. O kadar değmeyecek olanlar da var bence. Ee, başlayalım o yüzden direkt artık. Lafı uzatmadan, çok uzattım çünkü. Başlayalım. Şimdi ben atıyorum elime ve bir tane çekeceğim. <laughs> Çok güzel bir kitap çektim bu arada. Aylardır, aylardır başımın eti yeniyor. Bu kitabın yorumunu çek, ne olur çek. Yine e, önce kitap videosunda gibi kırk dakika konuş. Biz senin yorumunu çok merak ediyoruz diye. Benim sanırım şu zamana kadar çektiğim en olay kitap yorumu videosunun altında artık ne olur şu kitabın çek yani bu serinin finalini çek dediniz. Ben de o dönem hem hayatsal olarak çok dramatik, çok kaotik bir dönemden geçiyordum ve açıkçası daha da kaosa sürüklenmek istemedim. Hiç de spoiler yemedim. Bu videonun altında spoiler atanları engellerim bu arada, haberiniz olsun yani. Öyle şeyler yapmayın. Okuyacağım. Videosu da gelecek. Bahsettiğim kitaplar Efsaneler ve Lanetler. Evet arkadaşlar, aldım. Aldım. yirminci baskı mı? Oha. yirminci baskı. Şaka mı? Çüş. Bu kraliçemizin kim olduğunu biliyorum tabii ki de. Yani bu şahsın kim olduğunu biliyorum tabii ki de. Bilmeme ihtimalim zaten yok. Ee, fanartlardan çok gördüm. Hani ay saçım da böyle çok kötü oldu. Neyse. Benim zaten üçüncü kitapta ne kadar neden çok sinirlendiğimi anlıyorsunuzdur. Çünkü asıl beklediğim olaylar bu kitaptaydı ve gerçekten dolandırılmış gibi hissettim kendime. Ama iç kapağı okey. Güzel. Bana çok Harry Potter vibe verdi bu arada. Ateş Kadehi sahnesi gibi. Tatlı biraz. İç, aa, iç kapağı da güzel ama ne anlam içeriyor merak ediyorum. Ben öncekilerin iç kapaklarını daha çok beğendim bu arada. Bu biraz sönük kalmış gibi geldi bana. Bunlar benim düşüncelerim. Ben artık bunu deklare etmekten de sıkıldım bir yandan ama bunların hepsi benim düşüncelerim arkadaşlar ve doğru olabilir, olmayabilir. Siz öyle düşünüyor olabilirsiniz, düşünmüyor olabilirsiniz ama bu seri kendini kurtaracak mı acaba bu kitapta, ben biraz şüpheliyim. Sanırım şu an en büyük antisi olabilirim bu serinin yani. Beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Ayrıcımız klasik. Arka kapağını daha çok sevdim. Arka iç cildini daha çok sevdim. Daha güzel geldi bana. Bu kitabın cildinin tasarımına bayıldım. Yani şu.
Tasarım. Beklemiyordum. Zaten ilk kitaptan beri işte dört, üç, iki, bir şeklinde olacağını zaten hepimiz biliyorduk yani. Ama ben biraz gerginim. Yani umarım benim beklentimi karşılar çünkü ben çok linç yedim o videonun altına. <laughs> Bunu bilerekten de attım zaten ama umarım beklentimi karşılar. Ne olur hani ne olur gerçekten. Çünkü üçüncü kitap çok kötüydü ya benim için. Ben o dönemi hatırlamak istemiyorum. Çok sinirli olduğum bir dönemde. Hani sadece hissi hatırlıyorum. Büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir boşluk, büyük bir sinir, büyük bir kin, kin doldum yani. Ya zaten o videomu izlediyseniz de bilirsiniz ve bence bu konularda da haklıydım kendimce. Yani bana hak veren de çok insan oldu. Bana sen kitabı okumamışsın bence diyen de çok oldu. Hayır, kitabı okudum. O kitap üzerinde iki hafta, üç hafta ödev çalışır gibi çalıştım. Belki de bu yüzden çok iyi anlattım diye düşünüyorum. Kendi yorumum. Objektif yorumlamayı seviyorum çünkü kitapları. Ben öyleyim yani. Her kitabı övemem. Birisi çok seviyor kitabı diye övemem. Ve bir eksiği varsa da söylerim yani. Merak ediyorum ama umarım beklentimi karşılar. Bence hala bir umudum var. Yani bir şeylerin hala düzelebilmesi için bir umudum var. Umarım öyle olur. Bunu da ders çalışır gibi okuyacağım ve yorumlayacağım. Gerekirse bir saatlik yorumunu da çekerim. Ee, gelecek arkadaşlar bunun yorumu. Yani yakın zamanda ben bunun yorumunu size atmış olurum. Elime atıyorum tekrardan. Ben bu kitap hakkında hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Hani sadece çok övüldü diye aldım. Yani çok fazla adını duydum ve insanlar da önerdi. Dedim ki çekelim. <laughs> Kitap alırken benim gibi olmayın, tamam mı? Ben tamamen hani bu konuda insanlar neler diyormuş, bir ben de okuyayım merak edeyim. Hani bir objektif bir şekilde inceleyelim diye alıyorum. Sakın benim gibi almayın yani kitapları. Oha, etiket fiyatını gördüm. Şu an ben bunu kaça aldım? Elime gelen bir diğer kitap Canavarın da Kalbi Varmış. Ben bu kitap hakkında hiçbir şey bilmiyorum. O tabutlu versiyonunu biliyorum sadece. Çok tatlıydı bence. Ama o dönem benim ne kitap alacak mentalitem ne okuyacak mentalitem vardı. O yüzden de sonra alırım dedim. <laughs> Yani. Ee, ve ben o versiyonu da almak istemedim açıkçası. Ben bu şeylerde çünkü çok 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 böyle beklediğim bir kitap olsa, harbiden böyle tapınsam o kitaba anca o şekilde artık kutulu versiyonlarını alırım. Çünkü artık herkes kutulu versiyon yapmaya başladı. Çok böyle sevmem ve çok merak etmem gerekiyor. Bunu da çok merak etmediğim için almadım açıkçası. Ve pahalıydı arkadaşlar. Mesela bunun için ben daha çok sevdim. Çok gotik bir havası var ve ben gotik şeylerin hastasıyım. Güzel. Ay yes. Ben daha çok sevdim bunun iç cildini.
Yanlış kişiden anlatıldığında sensin masaldaki kötü cadı, belki de canavarın ta kendisi. Ben bunun baskısını daha çok sevdim. H G O I'den. Alınmayın ama öyle. Daha güzel geldi bana. Arkası da mı aynı? <gasps> Arkası daha güzel. Ay. Ya işte bana bunlarla gelin. Çok dark akademiya vibe'ı var. Bilmiyorum. Konusu ne bilmiyorum. Konusunu okumadım bu arada. Ama etiket fiyatı dört yüz elli yazıyor. Ben Amazon'da çok ucuza aldım diye hatırlıyorum. iki yüze mi aldım? Öyle bir şey aldım. Yazarım buraları bir yerlere. Ben sana hiç kıyamazdım. Peki. Göreceğiz bakalım bize kıyıyor musun? Kıyamıyor musun? Vampir kurgusu. Okuruz. Kapağı da çok güzel. Mankenli ve çizimli kitaplar biraz hani çok göze hitap etmiyor son zamanlarda gördüğüm. Özellikle çok her yerde A I dolanıyor arkadaşlar. Biraz rahatsız ediyor beni. Ama ben bunun çizimini kim yaptıysa aşık oldum. Bayıldım. Beğendim yani. Bunu, bundan beklentim yüksek şu an. Yani bunu Canavarın da Kalbi Varmış kitabını okumayı H G O I dörtten daha çok merak ediyorum. Bunda yorumu gelir. Roman rakamıyla yazsanız keşke. Normal sayıyla yazmasanız çok ucuz duruyor. Dex de beni izleyecek de görecek de bu videomu neyse. <laughs> Nacizane fikrim. Evet, şimdi gelelim. Elime atıp çekmedim. Direkt alacağım. Ben bu kitabın konusunu okudum ve bayılırım. Hani korku, gerilim, cinayet, gizem, benlik şeyler ve zaten Tria'yı da bunlar üzerine yazıyorum zaten. Tria'da daha çok vahşet de var bu arada. Ben vahşet severim. Distopya severim. Çok severim. Aa bu arada arada bir kendi reklamımı da yapayım. O kadar video çekiyoruz yani. Tria Wattpad'de yayınlanmaya devam edecek ama Wattpad'e giremeyenler için e, Typeink adında bir uygulamadan tekrardan yayınlamaya başladım. Tria'yı her gün üçer bölüm atıyorum. Hala okumak isterseniz, bir şans vermek isterseniz <laughs> aşağıya linkini koyacağım. Oradan da okuyabilirsiniz bu arada. Yazarken bir şeylerin önüme engellenmesinden sıkıldığım için araştırdım bayağı bir uygulama. Kitapet beni pek çekmedi açıkçası. O yüzden de hani Wattpad'den devam edeceğim. Ama Wattpad'e girmeye çekinenler ya da işte V P N'le girmek konusunda sıkıntı yaşayanlar için Typeink'i de yüklemeye devam edeceğim. Aynı Wattpad'deki gibi satır arası yorumlar yapabiliyorsunuz. Benim en çok aradığım özellik zaten buydu. O yüzden de hani isterseniz oradan da bakabilirsiniz. Şimdiden böyle bir şey söyleyeyim de. Çünkü devam edecek misin diyenler de oluyordu. Ee, oradan devam edeceğim. Haberiniz olsun. Zaten o üçer bölüm yayınlayacağım. Ondan sonra güncele geldiğimizde yirmi üçüncü bölümü de şak diye yayınlayacağım. Haberiniz olsun yani. Önüme zaten Instagram'da çıkıyordu. Çok da böyle merak ettiğim bir kitaptı. İkinci kitabı da çıkmış. O yüzden ikisini de almak istedim. Oyunbaz ve Düzenbaz'ı aldım arkadaşlar. Bu kitap bana şey vibe'ı verdi. Ben ortaokuldayken Pretty Little Liars çok izlerdim ve Pretty Little Liars'ın bir Dollhouse erası vardır. O bölümleri bilirsiniz.
Oralarda aşırı gerildiğimi hatırlıyorum ve en çok sevdiğim bölümler o bölümlerdi zaten. Ve tam bunun üzerine işlenmiş de bir kitap aslında. Bayılırım hani böyle insanlar eve hapsediliyor, orada işte bir şeyler oluyor ya da böyle izleniyorlar, emirler veriliyor, şey yapılıyor falan, hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bu tarz geliyor bana şu an. Bakalım öyle mi? Ben tasarımına bayıldım kitabın. Bayıldım. Her türlü hani o gerilim, korku, gizem havasını aşırı iyi vermiş. İşte böyle kapakları çok seviyorum ben. Yani ilk defa okuyacağım bir yazar. O yüzden aşırı heyecanlıyım. Zaten Instagram hesabında da hani gördüm kitap tanıtımlarını ve dedim ki bu kitabı kesinlikle okumam gerekiyor yani. İkinci kitapta Düzenbaz. Onu da direkt almak istedim. Bakalım kaç kitaplık bir seri olacak. Biraz araştırmam lazım. Yedi tutsak bir ölü. Ay ölümüz de mi var? <laughs> Hayır ya. Abi ben... Bunu da ben söylüyorum ha. Tria'da kaç tane insan öldürdüm. yirmi üçe geldik, bir sürü insan öldü. Neyse şu an spoiler vermiş oldum kendi kitabımdan. Neyse. Burada en azından bir ölü var. <clears throat> Neyse. Ay. Bayıldım. Ya böyle gelin işte bak çok çizim duruyor. Çok güzel duruyor ya. Ay arkası da çok güzel. Ay tüylerim diken diken oldu. Ben bunları okuyacağım. Yakın zamanda okuyacağım ve videolarını da çekeceğim bu arada. Şimdi ben buradan ölümün erkek olduğunu mu anlamalıyım? Neyse. Kim ölüyor? Söylemeyin bu arada. Bir insanı katil yapan şey nedir? Oo, bunun tasarımı çok güzel. Bayıldım. Bayıldım. Korkuyorum. Biraz. <laughs> Okurken beni ne kadar tetikleyecek tartışılır artık. Şimdi benim aylardır kudurduğum bir kitap var şu an elimde. Ölüyorum. Bu çıkmış aylar olmuş çıkalı, ben bilmiyordum. Çünkü dediğim gibi kaotik bir dönem geçiriyordum ve alsam bile okuyamazdım yüksek ihtimalle. Tam böyle alışveriş sepetimi bitireceğim. Yani sipariş edeceğim, dedim ki aa ben bunu almayı unuttum. O yüzden onu da aldım. Altıyı kurtarmak. Ben Joey için kuduruyorum arkadaşlar. İkinci kitapta son sahne beni bitirdi. Ve dedim ki evet artık sonunda ben bu çocuğu okumak istiyorum. Tom'un Erkekleri serisi, Tom'un Boys benim comfort zone serimdir. Ben bunları okurken deliriyorum. Çıldırıyorum. Delireceğim şimdi. Çok tatlılar. En sevdiğim çiftler bu olabilir bu arada. Bunların ikinci kitapta bir sahnesi var.
Okulu bastıkları. Ay. Dedim evet, bu çifti okumak zorundayım. Bu iki bela mıknatısı karakteri okumak zorundayım. Ben onları böyle hayal etmemiştim ama. Üf, neyse. Aa, ilk tanışmalarını falan da görüyoruz. <gasps> İyi kız kötü çocuk tarzında içerik uzun süredir okumadım. Ama bu kötü çocuk Joey ise net okurum bu arada. Ve ben spoilerlar yedim ben maalesef. Sonlarını biliyorum yani. Ama iki kitaptır çıldırıyorum. Joey'nin sahnelerinde zaten sürekli ağlıyordum ben. Kalbimi kırdı, parçaladı öyle bir karakter kendisi. Ve onların ilişkisi çok seviyorum yani. Yetişkin içerik mi? Umarım yetişkin içerik vardır. Bir isteriz. Bunun için kuduruyorum şu an hani. Joey'nin hikayesinde olmazsa çok üzülürüm. <clears throat> Çok üzülürüm. Ah şükür aldım ya. Ama bu arada bir şey demem gerekiyor. Ben önceki kitap baskılarını daha çok sevdim. Bu da böyle bir dipnotumdur. Ay ben daha ay, o kadar çok çene çalmışım ki beş kitap mı tanıttım daha? Oho. Yandık. Bu ne? Aa, evet, güzel bir kitap geldi. Elime gelen bir diğer kitap Gümüş Yüreğin ikinci kitabı. Bunu da okuma maratonunda konuşunca ikinci kitabı çıktığını öğrendim. Zaten ilk kitabı bende var. İlk kitabını ama Ankara'da bıraktım, daha okumadım. Dedim ki hani ikinci kitabı da çıkmış madem alalım. Onu da ciltli almıştım. O yüzden bunu da ciltli aldım. Ben bayılıyorum yani. Ben bu kitabın çizimine, tasarımına bayıldım. Yani fantastik kitapların böyle tasarımlarına bayılıyorum yani. Çok tarihi geliyor biraz bana. Hoşuma gidiyor yani. İç baskısı böyle. Aa, ayracımız da var. Ben ayraçlarına bayıldım bu arada. Diğerinin ayracını ajandam için kullanıyordum mesela ilk kitabım. Güzel bu arada. Görsel olarak. Aa, aa, çok güzel. Genç Türk yazarları desteklemek, onların eserlerini okumak işimiz. Bunu kendime görev biçtim yani. Bu benim sorumluluğumda. O yüzden de e, merak da ediyorum açıkçası nasıl bir fantastik e, kitap çıkarmış diye. Çok övüldü bu arada. Hani böyle çok da aslında overrated mı? Hani bazı övülen fantastik kitaplar yanında hani o kadar olduğunu düşünmüyorum. Hani çok böyle balon gibi şişirilmiş bir kitap değil. Ama evreninin çok güzel olduğunu söylüyorlar. Kesinlikle okumalısın diyen çok oldu. Sen bayılırsın diyen çok oldu. O yüzden de zaten ilk kitabını onun için almıştım. Şimdi ikinci kitabını da dahil etmek istedim. Ay şimdi ben bunları nereye sokacağım? Atıyorum elime. Karton çektim yanlışlıkla.
Evet. Bu kitap önümden düşmüyor. Hani düşmüyor. Bahsettiğim kitap Sarı Yüz bu arada. Sarı Yüz aşağı, sarı yüz yukarı. Sarı yüz aşağı, sarı yüz yukarı. Deli gibi P R'ı yapıldı. Deli gibi övüldü. Ve ben şu an Haşhaş Savaşı okuyorum. Bu yazarın ilk kitabını okuyorum yani. R F diyeceğim. Üzgünüm ama. R F Kuang'ın, yani bu yazarın kitapları da bir şeyler var. Ve hani özellikle Emo bilirsiniz zaten. Benim videolarımı izliyorsanız Emo'yu bilmem ihtimaliniz yoktur bu arada. Emo tam bir R F Kuang hayranı. Hangi kitabı çıksa şak diye alan bir insan. O yüzden hani Haşhaş Savaşı'nı böyle kafam artık vura vura okutturmaya başladı. Ve şu an okuyorum ve bayıldım. Yani onun da zaten maraton videosunda konuşuyoruz onunla ilgili. Beni çok çeken bir yazar ve bu yazarın da bu kitabını görünce de hani özellikle de bu işte kurgu çalıntı olayları falan on, yani benim en büyük kabuslarımdan <laughs> birisidir bu arada. Yani dedim ki ben bunu bir okuyayım. Dedim ki sepetime eklemezsem gözüm açık gider yani, o yüzden de almış bulundum. Bir tane daha çektim. Ay aylardır, aylardır şu kitap için yanıp tutuşuyorum. İnşallah çevrilir diyorum. Çevrilmezse İngilizcesi alacağım diyorum ve çevrildi sonunda. Babil. Oh çok şükür aldım bu kitabı. Emo yine kafamın etini yedi. Merak ediyorum ya. Baskısına hayran kaldım. Seviyorum böyle kitapları. Bayağı da bir ödül almış. Ödüllerin hepsini de hak ettiğini düşünüyorum. Bakalım. Ama önce Haşhaş Savaşı'nı bitirmem gerekiyor. Ondan sonra yüksek ihtimalle Sarı Yüz'ü okurum. Babil'i biraz saklayacağız. Ama İngilizcesini falan kesinlikle alasım var burada. Bu yazarın yurt dışı baskıları muazzam yani. Evet, kaç kitap kaldı bilmiyorum. Aha. <laughs> Aylardır beklettiğim, delirdiğim ve artık kudurduğum bir kitap. Sonunda aldım. Evet. Raven Suikastçısını aldım artık. Bu arada bu kadar güzel kapağı olup bu kadar ucuz bir kitap ilk defa gördüm. Yani haritamız çok güzel. Zaten kapak illüstrasyonunu Ekin abi yapmış. Ekin abi yaptıysa zaten güzeldir yani direkt. Yapış sürecini falan da böyle videolarında falan görmüştüm. Aşırı iyi duruyordu. Ay. Bir içimi titretti. O nasıl bir bakış? İç şömiz mi derler? Böyle. Wow. Tatlı. Bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle mi yapıyoruz? Sanırım. Sanırım şöyle yapıyoruz. Ay çok güzel oldu. Bayıldım. Merak da ediyorum bu evreni. Zaten önümde reallerde sürekli paylaşılıyor bu kitap. O yüzden de heyecanlıyım biraz. Heyecanlıyım. Ya ay yansımalarına bakın, delireceğim. Çok güzel. Aşırı güzel. O kılıçtan gelen Bakalım. Ama ben beklentimi çok fazla karşılayacağını düşünüyorum bu kitabın ve hala da sanki okumuşum gibi bir sevgi var içimde. Merak ediyorum o yüzden. Elime attığımda ikinci kitabı geldi, Raven'ın peşinde. Ya şimdi bir şey demek istiyorum. Selin. Bu kitap niye bu kadar ince? Yani nasıl bitirdim bu kitabı acaba da ben üçüncü kitap için delirecek miyim? <laughs> Bana biraz öyle bir şey geldi. Elime çok hafif geldi bu arada. Ay. Tabii ki de, tabii ki de iç şömizi var. Hemen yapalım. <laughs> Çok güzel. Of bayıldım ya. Çok güzel ve çok ucuz. yüz yetmiş beş lira mı neydi ben bunu aldığımda? Ne? Böyle bir kitap. Sert kapak bir de. Martı ya. Martı kalitesi diye ben bunu derim. Direkt şu an maratondaki bütün kitapları boş verip bunları okumak istiyorum ama bir söz verdik. Okuyacağız mecbur. <laughs> Aa, çok güzel tasarımı. Wow. Bu kargomuzdan çıkan son kitap Kül Kanat. Evet. Ciltli almak istemedim. Bana çok pahalı geldi çünkü ciltlisi. Dedim ki karton kapak olarak da bir tasarımına bakalım. Bence ben çizimine bayıldım. Kapağı çok güzel. Yani kutulu versiyonun incelemesini falan zaten Almina kendi hesabında da paylaşmıştı. Bayıldım. Hani onlar çıktığından beri kitap işte lansmanı oldu. Onlar çıktığından beri hani ben bu kitabı okumak istiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bu arada hiçbir bilgim yok. Hani sadece fantastik olduğunu biliyorum. Bir de sanırım dört tane yine bir hane üzerinden yani gidiyor kitap. Bakalım. Nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok yani. Ve dedim ki Almina fantastik yazmış, bir alalım okuyalım. <laughs> İpi kopuk kuklaları ben almamıştım bu arada. Onun türünün ne olduğunu bilmiyorum. Ama onu da gerekirse Atika'dan çıkarsa alırım bu arada. Çünkü eskisini alsam eski baskısı yeni baskısı şey olacağı için hiç o işe girişmek istemedim. Posterimiz çıktı içinde. Pegasus'lu bir fantastik okuyacağız. Hiç okumadım bu arada Pegasus'lu bir fantastik. Bakalım. Benim en son Pegasus'la ilgili gördüğüm fantastik şey Barbie ve Pegasus'un Sihri diye bir film vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Oydu. Yani hiçbir fantastik içerik tüketmedim Pegasus'larla ilgili. O yüzden de bir merak ediyorum. Ben baskısını çok sevdim bu arada ya. Baskı kalitesi güzel. Ay sanki Winx kanatları gibi bu arada, çıldıracağım. Ay. Olimpia göğe hakim olabilir mi? Bakalım göreceğiz okuyunca. Evet şimdi şunu bir yere atıyoruz. <laughs> I'm just like you, you just like me. Niye şu an Prenses ve Terzi müziği söylediğim hakkında ufak bir fikrim yok.
Ah! Dur. Düşme. Sakın geri dönme. Ay, kolyeme takıldı. Dur. Evet, benim bu alışverişimde aldığım kitaplar bu şekildeydi. Bu şekilde on bir tane kitap aldım. Taşıyamayacağım, yoksa düşecekler ve başlarına bir şey gelecekler diye korkuyorum. Ay. Bayılacağım şimdi. Ve evet. Bu video bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğenebilirsiniz. İsterseniz de hype puanı da verebilirsiniz. Videoya olan katkınız çok daha büyük olacak bu şekilde. Sosyal medya adreslerim buralarda yer alıyor zaten. Tria'yı hala okumak istiyorsanız ve Wattpad'e giremiyorsanız Typeink'ten de ulaşabilirsiniz. Ee, güncellemeler gelmeye devam edecek. Yeni bölümler gelecek. Onun dışında maratonumuz hala devam ediyor. beş günümüz var. Katılmak isterseniz de bu videonun altına hangi kitapları seçtiğinizi yazabilirsiniz. Amaç sadece eğlenmek. Şartlara uymak zorunda değilsiniz. Bunu tekrardan söylüyorum. Hani yedi senedir falan yapıyoruz bu işi. Hani yedi senedir maraton yapıyoruz. Şartlara uymak zorunda değilsiniz. Amaç beraber kitap okuyup eğlenmek. Okumamı istediğiniz başka kitaplar varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çünkü genelde kitap alacağım zaman sizin yorumlarınıza çok başvuruyorum ben. Artı olarak da çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu kitaplar hakkındaki düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yanlış söylediğim bir şey varsa düzeltebilirsiniz yani. Hepsini yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Ve evet, sanırım bu kadar. Bir sonraki güzel videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.